Necla Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Elbette tüm Türkiye ile birlikte sizin de başınız sağ olsun.
Ve başınız sağ olsun.
Öncelikle bunu söylemek isteriz size.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Necla ablacığım, ben hemen sözü sana bırakalım.
Ee, şu,
Senden ricam e, e, istediğin gibi.
şunu söylemek istiyorum. Ee, ben bundan sonra hiçbir magazin programına ya da televizyon programına e, katılmak istemiyorum. Son kez duygularımı ifade etmek istiyorum. Ferdi Bey'in şu an yalnızca duaya ihtiyacı var. Ee, ona saygım çok büyük, sevgim, hürmetim çok büyük. Nurlar içinde yatsın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olsun. Bir nebze hakkım varsa üzerinde annemin ak sütü gibi helali hoş olsun. Ben size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten artık hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Herkes konuşacak. İnanın biz ne televizyon açıyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir şeye cevap vermiyoruz. Çok üzgünüm yani o kadar dalgınım ki ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Çok haklısınız.
Ama dediğim gibi nurlarda yatsın.
Necla Hanım, Tuğçe Hanım'ın sağlığı nasıl?
Ferdi Bey'in sadece duaya ihtiyacı var.
Mutlaka.
Onu hiçbir şekilde artık e, bizimle ilgili konularla rahatsız etmek istemiyorum.
otuz üç yıl beraber bir yol yürüdünüz Ferdi Bey'le. Bizim bilmediğimiz sizde Ferdi Bey'le ilgili neler var?
<laughs> e, bilmediğiniz hiçbir şey yok. E, yani her şeyin, herkesin her şeyden haberi var. E, yalnızca şu var, yani bizi halk ayıramadı. E, ben yirmi yıl önce Ferdi Bey'den ayrıldım zaten. E, bu aşkı, sevgiyi nasıl kabullendi bilemiyorum e, bizi sevenler. E, bizi bir türlü birbirimizden ayıramadılar. Aslında onun başka bir hayatı vardı, başka bir hanımefendi vardı, bir oğlu oldu. Ama nedense sürekli ben onun hayatının içerisinde kaldım. Bizi öyle görmek istediler. E, Ferdi Bey'le ilgili sizin bilmediğiniz hiçbir şey yok. O çok dürüst, çok iyi niyetli bir e, beyefendiydi. Olmadı, yani hayat bir imtihan. E, bunu yaşamamız gerekiyordu. Yaşadık ve bitti. Ona saygım sonsuz. Nurlarda yatsın. Ne diyeyim bu saatten sonra?
Ne, Necla abla, bir şey söylemek istiyorum.
Heh, buyur, buyur çocuğum.
E, ben sizi inanın çok severim, Allah biliyor e, ve e, ya siz e, dünya güzeli, dünya hanımefendisi.
Biliyorum. Allah razı olsun.
E, şimdi siz dediniz ya, biz yirmi yıl önce ayrıldık ama insanların hafızasında e, o gerçekleşmedi.
Evet.
Biz e, normal yaşamda bunu...
Evet.
Ger- Şimdi biz o filmlerle büyüdük ya, yanlış anlamayın, e, hadsizlik de etmek istemem.
Evet.
Sizi çok yakıştırdığımız için sizi çok özdeşleştirdik.
Tamam. Evet.
Bir de siz eksik olmayın.
Evet.
Gerek Ferdi abi e, bir sanatçı olarak izole yaşadı. Hele siz inanılmaz izole yaşadınız ve buna Olağanüstü çaba sarf edince biz geçmiş dönemlerde hep kaldık hafızasal olarak.
Evladınız hamile. O yüzden de cenazenin geride kalan kısmına katılamadı biliyoruz. Zaten camideki gerginlik herkesin gözü önünde yaşandı da.
Evet.
Bundan sonra bu kavga daha da büyür diyenlere buradan bir mesaj vermek ister misiniz? Tuğçe ile babası küs ayrılmadı, gayet iyi ayrıldılar diye belki noktayı koyabilirsiniz.
Bizim kimseyle bir kavgamız yok. Evet. Yok. Bizim e, hiç kimseyle bir kavgamız yok. Hiç kimseyle bir sürtüşmemiz yok. Biz yalnızca babamızın yattığı yerde rahat uyumasını istiyoruz yavrum. E, her şeyden önce ben bir kadınım, ben bir dünyayım yani. Ben evrenim, ben anneyim. Bütün anneler gibi. Tabii ki evladımın ardındayım, arkasındayım. Ama bizim kimseyle hiçbir düşmanlığımız yok. Yani farkındaysanız öbür ablalarıyla e, filan böyle hiç insanlar ortada yok. Bu mesele yeğenlerle işin garibi. Gerçek aileyle değil. Onun için ben konuşmak istemiyorum. Herkesi vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Ve herkese Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, saygılar Necla ablacığım.
Çok teşekkür ediyorum.
Başınız sağ olsun tekrar.
Necla Hanım, sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ben de sevgiler sunuyorum. Kolay gelsin.
Saygılar.
Allah razı olsun.